Hoş geldiniz. Yılmaz hoş geldin. Hoş geldin başkanım. Hoş geldiniz. Birlikte biz de Sakarya'daydık. Kızlarımızı orada izlemekten büyük bir mutluluk duyduk. Yani de kalabalıktı. Diğer takımlar da oradaydı. Gerçekten hiç ezilmeden dimdik oynadılar. Çok göz doldurucu futbolla 7-0 rakiplerini yendiler. Ankara takımıyla karşılaştılar. Ankara takımını yendiler. Gerçekten çok mutlu oldu. Federasyondan elemanlar vardı. Onlar da bizlere çok güzel şeyler söylediler. Bayan futbol takımında Karadeniz Ereğli Türkiye'nin bir numarası dediler. Çünkü bu işi okullara kadar soktular, altyapısını yaptılar. Ve kadın futbol takımı deyince herkesin aklına Karadeniz Ereğli geliyor dedi. Hep karşılaştığımız Antalyaspor, Ankara gibi büyük şehirlerin takımları. Aralarında bir tane de ilçe takımı var ama ilçe takımı bu sene yine Yıldızlar'da şampiyon oldu. Geçmişte bir Türkiye şampiyonluğumuz daha var. Miniklerde de bir Türkiye şampiyonluğumuz var. Bu yılda gerçekten çok büyük performans gösterdiler. Birebir oyuncuları takip ettik. İnanılmaz başarılar. Tek tek isimlerini söylemek istemiyorum. Tribünlerde biz de çok mutlu olduk. Ereğli'den gelen taraftarlarımız, anne babalar da büyük alkışlarla kızlarımızı teşvik ettiler. Kupayı aldıkları andaki mutluluğu anlatmak mümkün değil. Son derece mutlu olduk. Ben kızlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Antrenörlerine şükranlarımı sunuyorum. Aynı zamanda yönetim kurulu üyelerine de, Ereğli Belediyespor yönetim kurulu üyelerine de yürekten kutluyorum. Gerçekten çok güzel bir başarıyı bölgemize getirdiler. Ve Türkiye'de Karadeniz Ereğli ismini bir kez daha duyurup şampiyon olarak, Türkiye şampiyonu olarak bu azımsanacak bir olay değil. Arkadaşlarımı tek tek kutluyorum. Antrenörlerini ve yönetim kurulu üyelerini de kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum belediyemize bu şampiyonluk.
Nazmiye ve Damla milli takım kampı için yarın Beylerbeyi'ne gidiyor. Beylerbeyi'nden sonra da Mudanya'ya gidecekler. Orada Macaristan milli takımıyla iki tane hazırlık maçı yapacak. Hanım kızlarımız orada da milli olacaklar.
Çok güzel.